Kimi araba sürerken, kimi yolda yürürken, kimi de mutfakta yemek yaparken radyo dinliyor. Yapılan bir araştırmaya göre günlük ortalama radyo dinleme süremiz 1 saat 40 dakika çıktı. En çok radyo dinlenilen ortam ise araçlar, trafik tabii ki. İşte o araştırmanın detayları.
10 saat dinliyorum.
Urfa Sıra Geceleri, Türk sanat müziği falan dinlerim.
Sürücülerin gözleri yollarda, kulakları radyolarda.
Spor dinliyorum. Kafayı dağıttırıyor ya.
Eğlence programları.
Radyo dinlenme süresiyle trafiğe damga vurdu.
Geçmiş yıllara baktığımızda düzenli bir artışı görüyoruz. İşte bu sene de neredeyse 2 saate yaklaştık.
RTÜK'ün Medyametre araştırmasında radyo dinleme alışkanlıkları ve dijital ortamlardan içerik dinleme alışkanlıkları incelendi.
Türkiye genelinde 15 yaş üstü 15.766 kişiyle anket yapıldı. Bu ankete göre günlük ortalama radyo dinleme süresinin 1 saat 40 dakika olduğu ortaya çıktı.
Biz radyo olarak hem araçların içerisindeyiz hem evlerdeyiz. Dinleyicinin olduğu her yerde olmaya gayret gösteriyoruz.
Trafikte geçiyor ömrümüz.
O yüzden araçtan radyo sesi yükseliyor.
Çoğu sürücü araca binip kontağı çevirir çevirmez hemen radyoyu açıyor. Çünkü radyo trafikte sürücülerin yol arkadaşı. Kimi müzik, kimi haber, kimi de sporla ilgili yayınlar dinliyor.
Radyolarda en çoksa müzik dinleniyor.
Trafik artık her saat var. Her saat radyo tercih ediliyor. Sürücüye bir arkadaş gibi yaklaşıyoruz. Bir samimiyet kuruluyor. İnteraktif bağlantılar oluyor. Mesaj atıyor.